Sizden gelen istek üzerine Bera hissesinin teknik analizini yapacağım. Ama teknik analiz yapmayacağım arkadaşlar. Aslında ben burada konuşma yapacağım. Çünkü sizin burada teknik analizden daha çok biraz morale ihtiyacınız var zannedersem. Ben bunu zaten teknik analizini 3 hafta önce yaptım arkadaşlar. 3 hafta önce yazdığım çizimler, yaptığım çizimler burada. Sadece şu aşağıdaki siyah var ya, siyah çizimleri onu şu an yeni yaptım. Bu hissenin en kötü diyeceğim yeri var ya, artık dibin dibi diyeceğim. Hissenin bedava olduğu yer diyeceğim, işte burası yani. Burası. Orada pek getireceklerini zaten düşünmüyorum. Endeks çökmezse. Endeks çökerse buraya gelir. Başka türlü zor getirirler. Getirmezler yani. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu hisseyle ilgili ne söyleyebilirim? Bir, öncelikle bir daha analizi yapmaya gerek yok ama öncelikle bir geçmişimize bakalım. Sadece bir yıl önceki geçmişimize. Bakın arkadaşlar, hisse ne yapmış? Bir yılda 16 kattan daha fazla artmış. Yani 16 kata katlamış. 16 kat artmış. Bir, o aklımızın bir kenarında durması lazım. Şimdi endeksimiz kötü mü? Kötü. Dalgalı mı? Bir iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Artık hisselerle ilgili bütün çoğu hisselerde ne kadar hisseye baktıysak bakalım. Hepsinde böyle bir aşağı iniş var. Ya bu hisse de aşağı iniş olacaktı arkadaşlar. Bakın ne kadar inmiş. 16 kart 60, 16 kat dediğim 16.000 küsür. Sadece 150 kaybettirmiş. Hiçbir şey değil. Yani bu hisse buradan alan için bakın buraya bile gelse adamın gene karı var. Çok çok karı var. Öncelikle bunu bir aklımıza koymamız lazım. Yani giden hisse alınmaz arkadaşlar. Hani derler ya, ha bak hisse gidiyor gerçekten 16'ya katlamış. Bundan sonra ne yapacağız? Ben zaten onu geçen videomda söyledim. Dedim ki arkadaşlar bakın dedim, buraya ayrı renklerde çizdim. Sarı kanal. Bu sarı kanal dedim hisse uzun süre gidemez. Çünkü endeksimiz şu an iyi değil. İyi olmadığı için dalga endekste burada giderse zaten kısa sürede yüzlü rakamları çok rahat bir şekilde görürdü. Hisseyi burada götüremezler arkadaşlar. Götüremezler. Ne dedim, benim iyi senaryoda benim aklıma gelen yatan şu dedim. Burada siyah kanal var ya, bu siyah kanalda tutunabilir. Burada gidebilir dedim. Ama endeksimizde sıkıntı var mı? Var hala arkadaşlar. Bakın yaptığım çizim o kadar isabetli ki ya. Tahta aşağı çekerken bu sarı çizgiyi kullanmış, gördünüz mü arkadaşlar? En alt nokta var ya, onu kırdırmamış. Onu kırdırırsa yukarı çıkacak ya. Onu bile kırdırmamış. Yaptığım isabetli çizime bakın. 3 hafta önce yaptığım çizim. Ama panik satışlarla eğer şey olsaydı arkadaşlar, çok panik satışla böyle taban taban gitmeseydi buradaki destekleri, benim yazdığım çizdiğim destekler gerçekten çalışır arkadaşlar. Öyle boş destekler değildir. Hatta desteğin biraz altına sarmış. Bu hissede ne yapılabilir? Öncelikle şunu söyleyelim. Bir, eğer hisse aşağı gelmeyi düşünüyorsa, hala aşağı getireceklerse bir miktar daha gelebilir arkadaşlar. Ya buradaki desteğinde kalır. Yüzde ne kadar var bakalım.
%17 daha var arkadaşlar. O da 14'lü 14-10'lu seviyeler. En kötü şartlarda hisseyi buraya getirirler. 11.30'lar. 11.30'lara kadar getirebilirler. Bakın bir de şöyle düşünmek lazım arkadaşlar. Bu hissede 185,5 milyon lot var. En son tavan yaptığında pardon 744 bin lot satılmış. Pardon, satılmamış. İşlem görmüş. Bunun zaten 370 bin lotu satış arkadaşlar. 370 bin lotu ise alıştır. Yani yarı yarıya alış ve satış miktarı. Yani adamlar 300 bin lotla aşağı çekmişler. 350 bin lotla aşağı çekmişler. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Elinde bu hissesi olan 10 milyonlarca lot olan var. Gruplar var. Bankalar var. Şu var, bu var. Şimdi siz elinizde 1000 lotunuz var, 2000 lotunuz var. Siz o kadar kaybettiniz. Onun da milyonlara gitti arkadaşlar. Şu an oradaki 185 milyon hissedarın milyonları gitti. Yani herkes gitti de buradan mı aldı? Yani illaki bunlar çıkarmak için buraları kullandılar. Ortalama da ona göre artmıştır. Bunların ortalaması, genel ortalaması, bu tahtanın ve şeyin ortalaması muhtemelen bu altı seviyelerdir arkadaşlar. Daha aşağısına çekmek istemezler. Niye çeksinler ki zaten? Ortalamaları buralardadır. Ya da en kötü buralardadır arkadaşlar. Şurada dediğim 7'li 8'li seviyeler. 7 ile 8 arası. Hisseyi bir miktar daha aşağı çekebilirler mi? Çekebilirler arkadaşlar. Hatta bu hisseyi dibe de getirseler karı ver diyemeyeceğim. Çünkü yükseltmek için kendileri de buradan aldıkları için o kadar da kar olmaz yani. Ama şunu söyleyeyim. Dediğim gibi hisse 16 kat yükselmiş. Bir miktar düşmüş. Çok da dert değil arkadaşlar. Onlar da düşünsün birazcık. Çünkü onların da milyonlara gidiyor. Hisse her düşüşte onların da milyonlara gidiyor. Onların da ciğeri gidiyor. Bu sebepten dolayı da paniğe gerek yok arkadaşlar. Satmadığınız sürece zararınız yok demektir. Sattığınız zaman zararınız var zaten. Bu hisseyi arkadaşlar şu dediğim işte 14'lü seviyeleri ve 11'li seviyelerine geldiği zaman eğer getirirlerse hala en az %50 bir tepki alımı yapar arkadaşlar. En az %50. Bunu yapar. Yani burada alanlar için %50 bir kazanç daha sağlar. Bilginiz olsun. İyi ciddi bir tepki alımı yapabilir ise daha aşağı getirirlerse tabii. Aşağı geldi, ne kadar çok aşağı gelirse tepki alımı da o kadar artar arkadaşlar hissede. Ama buradan da ben pazartesi günü muhtemelen şuradaki desteklerinden de çıkabilir. Ben bura şura diyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar hocam bura şura diyorsunuz diyeyim. Ben arkadaşlar bütün hisselerde rakam veriyorum. Hani çok sabırsız olduğunuz için, video atlatarak izlediğiniz için herhalde sonuna bakmadığınız için göremiyorsunuzdur ama ben veriyorum arkadaşlar. Yani desteğini veriyoruz, direncini veriyoruz. Size artık bir şey kalmıyor ki yani. Size de artık strateji kalıyor. Başka bir şey değil zaten. Ama şimdi arkadaşlar sadece ben bu hisselerde destek direnç versem olmuyor arkadaşlar. Niye biliyor musunuz mu? Siz bir elektronik cihaz aldığınız zaman kılavuzunu, kullanım kılavuzunu okuyorsunuz değil mi? İşte benim verdiğim destek dirençlerim de buradaki konuşmam aslında bir kullanım kılavuzu gibi bir şey arkadaşlar. Yani Hisse o desteğini gelirse ne kadar tepki alımı yapabilir ya da aşağıdaki hangi destekler ne kadar getirebilirler. Endeksle ilgili sıkıntı olursa işte aslında verdiğim destek ve dirençlerin şu andaki yaptığım konuşma kullanım kılavuzu gibi bir şey arkadaşlar. Yani onun açıklamasını da yapmasak olmaz zaten. Çünkü bakın mesela buradaki noktalar dedim ya, hani dedim sarı çizgiyi kullanamazlar fazla. Çünkü çok yükselen kanal trendi bu kadar dayanamaz. Bakın ne yapmış adam? Çizgiyi kırdırmamış arkadaşlar. Yani konuşmama bakın 3 hafta önceki konuşmam benim bu. Ben konuşma yaptığımda buradaydı. Adam dedim bu çizginin üzerinde bu kanalı koruyamaz. Mümkün değil yani zaten. Şu andaki endekste mümkün bile değil. Yapamaz dedim. Benim iyi senaryom dedim bu muhtemelen siyah kanalı kullanabilir. Bu kanalı kullanır. Eğer endekste kötü bir durum olursa zaten aşağıdaki destekler ne kadar gelir dedim. Ancak dedim şunu da söyleyeyim. Aşağıdaki destekler ne kadar yaklaşırsa hissenin tutunması o kadar artar. Yani tepki alımı da artabilir. Daha aşağısı dedim, daha aşağısını getirmezler, daha aşağısı bu işler için uçurum demekteydi. Ama şunu söyleyeyim dedim, daha aşağısı da alım fırsatıdır arkadaşlar aynı zamanda. Yani elinizde şunu yapmanız lazım. İşte nakitin varsa dert etmezsin ama nakitin yoksa zaten sen bu işi yanlış yapmışsın demektir. Yani başta yanlış yapmışsın demektir. Tek hisseye tek noktada bütün paranı bağlarsan kendini tahtanın insafına bırakmışsın demektir. Benim bu hisse için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Telaş etmeyiniz, dert etmeyiniz. Yeter ki sağlık olsun arkadaşlar. Sağlığın yerini hiçbir şey almaz. Paranın telafisi bir şekilde olur. Beklerseniz, satmazsanız sıkıntı etmeyin. Benim verdiğim hedefler aynen geçerli. İçiniz rahat olsun. Kafanızı yastığa rahat uyun. Nakitiniz varsa arkadaşlar pazartesi günü önce bir bekleyin. Bakın hala kötü ve dalgalı olsa aşağıdaki desteklerini test edebilir. Yani erken de davranmaya hiç gerek yok. Benim tahmine göre endeksle ilgili çok fazla sıkıntı olmazsa bu hisseyi buradan bir tepki alımı yaptırabilirler. Ya şu yukarıdaki şu kanal var ya 18'li kanallar çizdiğim. Şu an rakamları vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben bir önceki videomda rakamları verdim zaten. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Efendim canım. Tamam. Tamam. İyi, tamam. Evet, eşim aradı. <laughs> Eşim aradı. Çocuklar gitti biraz rahatlayın falan diye video çekeyim dedim. Balkon, yağmur çiseliyor dedi. Balkondaki çamaşırları al dedi bana. <laughs> Şimdi birazdan onları alacağım arkadaşlar. Vakit buldukça çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar kendinize dert etmeyin. Yeter ki sağlık olsun. Hiç sorun değil ama belli stratejiler uygulanıyor arkadaşlar. Artık yani biz burada aslında veriyoruz ama siz onu stratejiyi kendiniz uygulamanız lazım. Destekleri belli, dirençleri belli. Elinizde mutlaka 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 bu çok hayati bir, şu andaki hele endekste, dalgalı endekste hayati bir konu. Nakitiniz olsun arkadaşlar. Nakitiniz olsa sizin dize getirecek, sizi üzecek tahta daha bizde yok arkadaşlar. Söyleyeyim, açık ve net söyleyeyim. Çünkü zaten kötü yerleri biz veriyoruz. Gelirse buraya kadar gelir. Yapacağı bir şey yok. Ama şu olur. Endeksle ilgili çöküş olursa ayrı arkadaşlar.
O ayrı bir konu, tamamen ayrı. Bu zaten bütün hisseleri götürür. Ama böyle tahtanın speküle hareketlerinde falan ya da çok dalgalı endekste falan aşağı gelmeleri sizin için dert değildir. Çünkü elde nakitiniz var ya, her destekte bir miktar atarsınız. Elde nakitiniz var. Bak buraya geldi bir miktar atarsınız şu desteğine. Bu desteğine geldi bir miktar atarsınız. Ben bunları zaten bir önceki videomda verdim. Şu an vermeyeceğim arkadaşlar. Yani dert etmesin. Hissenin düşüşü sizi güldürür hatta. Dersiniz ki bir miktar daha kar kazanacağım. Bak buradan aldı falan. O şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da elinde nakit olmayan arkadaşlar nakit üretebilir. Nakiti nasıl üretirsiniz? Şöyle üretirsiniz arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Hisseyi buradan aldınız. Sabırlı birisiniz. Hisseyi öngördünüz. Buradan aldınız. Hisse ne yaptı? Çıktı çıktı. Destek dirençleri zaten biz veriyoruz. Orada ne yaptı? Takıldı. Ya zaten %450 kazandırmış. Ya Rabbi şükür demek lazım arkadaşlar. Hele bu piyasada falan çok çok şükür demek lazım. Ne yapardınız? Baktınız takıldı. Dirençleri, yukarıdaki dirençlerine takıldı. Gidemiyor. Aşağı gelme ihtimali çok güçlü. Hele ki endeksle ilgili sıkıntı da var. Görüyorsunuz. Aldığınız lotların bir kısmını revize edersiniz. Yani örnek veriyorum 10.000 lot aldınız da bunun 4.000 lotunu satarsınız. Nasıl olsa kar ettiniz arkadaşlar. Burada satarsınız. Eğer bundan sonra giderse zaten benim için 6.000 lotluk kar da çok şükür yeter dersiniz. Bayağı aldım dersiniz. Yok gitmezse aşağı gelirse hiç umurunuzda bile olmaz. Çünkü elde nakitiniz var ya, nakit ürettiniz, bu şekilde nakit üretirsiniz arkadaşlar. Tahta istediği kadar çeksin. Mesela ne yaparsınız? Bugün işte pazartesi günü endeksle ilgili sıkıntı olur. Hala aşağı çekerse hiç dert etmeyin. Şuradaki desteği beklerim. Bir miktar burada bir destek atarım. Ne kadar satmıştım? 4000 lot ama %400 kar ettim arkadaşlar. Aslında 12.000 lotluk alabilecek kapasitem var. Buraya gelirse oradaki sattığım 4000 lot buraya gelirse 12.000 lot alabilme kapasitesi ediyor arkadaşlar. Bu noktada da ne olur? Hala 12.000 lot olmaz da örnek veriyorum elinizde 6.000 lotluk alış kapasitesi var. O 4000 lot aslında 6000 lota denk geliyor. Aşağı iniyor ya arkadaşlar. İniyor daha ucuza değilse. Baktınız aşağı mı çekiyor? Umurundan bile olmaz sizin için. Ne yaparsınız? Alırsınız o 4000 lotu burada atarsınız. 4000 lotun 4000 alsanız zaten hala 4000 lotluk alış gücünüz var elinizde. Çünkü çok kar ettiniz ya orada. Aşağı mı geldi? Hiç umurunuzda bile olmaz. Alırsınız buradan tekrar 4000 lotta. Bu ise buraya gelirse zaten arkadaşlar %50, %60 tepki alımı yapar. Buradaki aldığınızda bir daha kazanırsınız. Anlatmak istediğim olayı anladınız değil mi? Elinizde nakitiniz yoksa bu stratejiyi de uygulayabilirsiniz. Bu hisse için söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Biraz uzun oldu ama ben aslında bir teselli konuşması olsun diye bu şekilde uzattım. Hani dert etmeyin arkadaşlar. Sağlık her şeyin başıdır. Siz stratejinizi iyi belirleyin. Gerisi boştur. Artık sizi zarar uğratacak tahta falan olamaz arkadaşlar. Yeter ki stratejinizi doğru yapın. Ama her hissenin yapısı aynı olmuyor. Bakıyorum bazen adamları farklı, bunda farklı, diğerlerinde farklı. Bakarsınız bir izlersiniz tahtanın strateji nesidir, nasıldır ona göre çözer, ona göre hareket ederseniz daha karlı olursunuz diye düşünüyorum. Şu an ya çamaşırları almam lazım arkadaşlar. <laughs> Videoyu burada son veriyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.